Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Excel'de dili nasıl değiştiririz? Dolayısıyla menüyü İngilizceye veya herhangi farklı bir dile nasıl çeviririz? Onu göstereceğim. Dosya kısmına geliyoruz. Şurada diğer kısmından seçeneklere geliyoruz. Buradan da dil kısmına tıklıyoruz. Bakın burada dil ekleme seçenekleri var. Şu an İngilizce ekli bende. Eğer ekli değilse sizde şu şekilde dil ekle deyip buradan istediğiniz dili seçip daha sonra ekliyorsunuz. Şöyle Türkmence, işte Yunanca, Swahili dili gibi çok farklı farklı diller var. Bu dillerden istediğinizi ekleyebilirsiniz. Ben İngilizce ABD'yi eklediğim için bakın zaten orada var. Daha sonra burayı seçiyoruz. Tercih edilen olarak ayarlayı tıklıyorum ve sonrasında tamam diyorum. Daha sonra bana dil tercih değişikliği olacağını uyarısını veriyor. Tamam diyorum. Ofisi yeniden başlatmam gerekiyor. Şu an Türkçe. Kapatıyorum. Şöyle geliyorum. Excel ekranını tekrar bir Excel dosyası açacağım. Excel artık bakın şu an İngilizce menülerle beraber geliyor. Tabi kullanacağımız formüller vesaire de her şey artık tamamen İngilizce. Dolayısıyla yine File kısmına gelip More deyip Options'tan Language deyip buradan Turkish seçip Set as Preferred derseniz ve OK derseniz tekrar dili Türkçe'ye çevirmiş olacaksınız. Ama tabi varsa kapalı, açık bütün ofis dosyalarınızı kapatıp daha sonra tekrar açmanız gerekecek.